Kiçe meyteci ya ya ya. Aa bakın bakın.
Heyhanê.
Gerriye donun. O ki boyze ço akoro hewa ke birçiyo.
Boyze ço ha.
Neydi xwedê? Deja. Boyze ço akoro hewa ke birçiyo.
Kulikana belki bara meyve pey Orhan. Aynı kulikana meyve ne pey.
Ava jî Bayîzdê Hacî Bişar ba xildina aniye Bayîzdê bona Bayîzdê piçkîne kişkî. He?
Ama su sorması.
Ne yapışın? Ava baxana hatine Bayîzdê Hacî Bişar hilda aniye Bayîzdê ser bona cehda Bayîzdê mehla Bayîzdê kişkî piçkîne. Ererî. Ağrı Doğubayazıt'a yeni ağaçlandırmak için ağaç gelmiş. Doğubeyazıt iş adamı Hacı Bişar tarafından Doğubayazıt'a getirilmiş ve bütün mahallelerde, sokaklardan dikilecek. Doğubayazıt'ı yemyeşil yapmak için. Bişar Çoktin tarafından getirilmiş. Maliyeti kendisi karşılıyor. Bu okul da Bişar Çoktin tarafından yapılıyor. Burası da Fen Lisesi. Kendisinden Allah razı olsun.